Allah bol kazanç versin. Var mı bir isteğin? Anne süpermarket ya. Kardeşim kolay gelsin.
Allah hepinizden razı olsun. Vaktiniz varsa çay kahve alabiliriz.
Abi gezelim. Gezeceğimiz yer var.
Öyle.
Zamanda gezelim.
Tamam.
Nasıl işler güçler iyi mi?
Elhamdülillah.
Allah daha çok versin inşallah.
Devletimize duacıyız, milletimize duacıyız. Gerisi teferruat.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bol bereketli günler.
Allah sizden razı olsun.
Nur abiye çok selam.
Çay kahve.
Görüşmek üzere. Allah bol kazanç versin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz abicim. Ne demek?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Bizlerdeyiz. Nasıl işlerimiz iyi mi? Hamburger, hamburger
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İşlerimiz falan nasıl?
Olsun. Çok
Yine Allah bu günlerimizi aratmasın. İnşallah şu yasaklar.
İyi değil yani ama bir, ben çok şikayet etmek istiyorum ama bu çok sizle alakalı bir durum olmadığı için başkanım. O yüzden ben
Değil mi? Allah daha iyisin. Amin inşallah. Allah daha iyisin inşallah. Bir isteğiniz, bir arzunuz biraz durgunluk tabii.
Evet, tabii ki.
O da yani e, ihtimal dahilinde. İnşallah şu virüsü yakından kurtulursak piyasalar daha çok açılır. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı bizlerden? Allah daha iyisin inşallah. Bizlerden bir isteğiniz, bir arzunuz olur mu? Bol kazançlı günler.
Servis olmayınca başkan karakolda taşımaya başlamış.
Değil mi? Evet.
Aynen.
Aynen. Var mı bir isteğiniz, arzunuz bizlerden?
Ekstra işe başlayacağız.
Teşekkür ederim. Allah bol bereketli günler nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Cümlemize inşallah. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar halkımızın içinde olacağımızı, esnafımızın her daim yanında olacağımızı ve yine sloganımız haline gelmiş olan şu cümleyi kullanmıştık. Gidilmedik yer, çalınmadık kapı bırakmayacağımızı her faaliyetimizde yine deklare etmiştik. Bugün de bu duygu ve düşünceler çerçevesinde on beş Temmuz caddemizdeki ve civarındaki esnaflarımızı ziyaret ettik. Dertlerini dinledik, sıkıntılarını dinledik ve çözümü noktasında bir takım istişarelerde bulunduk. Kendileriyle hasbihal ettik, sıcak çaylarını içtik ve hoş sohbetlerde bulunduk. Yine bu, bu minvalde yapmış olduğumuz gezilerimiz yine sizin aracılığınızla söyleyelim, yine devam edecek. Yine halkımızın içinde olmaya Milliyetçi Hareket Partisi Ünye İlçe Başkanlığı olarak gayret göstereceğiz. Onların dertleriyle dertleneceğiz ve çözümü noktasında da elimizi değil taşın altına gövdemizi koymaya her daim gayret göstereceğiz. Yine bugünkü faaliyetlerimizde bizi yalnız bırakmadınız. Sizlere de basın grupları olarak çok çok teşekkür ederim. Çok şükür Allah. İyi değil mi? Yine Allah bu günlerimizi aratmasın. Bir isteğiniz, bir arzunuz. Sen zaten meşhursun.
Sen zaten mecbursun. Sıkıştık artık yani esnaf komple.
Çok güzel. Tabii yaylaya çıkıyorsunuz.
Yok, yayla işi yok.
Nerede yapıyorsunuz?
Burada İnkur'da, organik bal olduğu için burada şekersiz bal yapıyor.
Aa. Çok güzel. Kartın var mı?
Ee, dışarı yaylaya çıkmıyoruz. Var abi.
Kartını versene bana. Güzel. Nasıl işler iyi peki?
Hamdolsun Allah.
Allah daha iyisin.
Sezonluk bizim işimiz. Şu an e, bu şekilde iyi zaten üç ay dört ay bir sezonumuz oluyor.
Yani. Değil mi?
Onu da değerlendiriyoruz.
Allah daha iyisin. Allah daha iyisin inşallah.
Amin, amin.
Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı bizlerden?
Canınızın sağlığı abicim. Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere. Bol bereketli günler.
İşimiz çok.
Ya işte aynen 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 öyle.
Söyleyeyim, işimiz çok. Çok çalışmak lazım bu işler için.
Aynen. Aynen öyle.
Hep uğraştık, Ali abi de bilir bu işleri.
Değil mi? Ali abi ben tanıyorum. Var mı bizlerden?
Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Hadi sağlıklı günler, görüşmek üzere. Sağ olun. Partisi İlçe Başkanı. Böyle bir ziyaret yapıyoruz esnaflarımıza. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? Görüşmek üzere.
Benim kahvem vardı, kahveyi kapattım. Devrettim, gitti kahve. Şimdi kahvelere beşer lira, üçer lira yardım yapılıyor. Bıraktım onu. Pandemi Yardımlar yapıldı. bin lira, bin yüz lira vesaire. Yemeyeci çalışanlara ki benim gibi, yemeye çalışanlara, sigortası olmayanlara bu para verilmedi de. İş yerinde çalışanlara, iş yeri olanlara, sigortalı çalışanlara ki bunları örnekleyerek verebilirim. Bunlara hepsi, hep bütün yardımlar yapıldı. iki, üç, dört yapıldı. Biz yemeyicilere niye yardım yapılmadı?
Sigortalı mı?
Yok. Evet sigortalı. Hayır hayır ben yemeyeci olarak sigortalı değilim.
E şimdi bunu e, yardımları daha çok şey üzerinden yaptılar ya. Küçük ölçekli işletmeler.
Ben CİMER'e de yazdım. Ve, ve hiçbir şey red.
Ne cevap ne geldi?
Fazla dışı. Re, şeyde, Aile Sosyal Bakanlığı'nda yazdım.
Evet, kalem kağıt var mı? Abim bir adını, adresini, numarasını bir al.
Yok, hayır gerek yok. Ben şu an yok, araştırmaya gerek yok.
Bir ara, ben de bir araştırayım.
Benim oğlum asker, askerde geldi. Altı ay oldu da askeri başladı, yeni yatmaya başladı. Bu da yatmadı. Önemli değil. Şunu demeye çalışıyorum. Sigortalı iş yerinde çalışanlara. Mesela e, Simge Kömür'de çalışıyorum ben önce de. Şimdi orada çalışan arkadaşlar hepsi üçer defa yardım aldı. Dörder defa yardım aldılar. Sigortalı işte çalışıyorlar. Maaşlar da var. Şurada eczanede çalışan arkadaşım var. Hepsi aldılar. Önemli değil. Alsınlar. Helal hoş olsun. Biz Y M C çalışanlara, sigortası olmayanlara ve hatta ailesinde hiç çalışan olmayanlara neden bu yardımlar yapılmadı?
Kardeşim şuraya oturayım mı? Buyur.
Şimdi siz hükümet şeysiniz diye ben yani ben ülkücü olarak şey yaptım. Kendimden şey yapıyorum abi.
Yani e, şimdi bu yardımlar daha çok şeylere verildi. Yani işletme sahiplerine verildi.
Tam ben kahveyi kapattım, devrettim. Kahvem de gitti elimden. Şimdi yardım yaptı mesela. Bunlar yararlanamayacak. O da gitti.
İşte yine bu da şeylere, e, işletme sahiplerine. Şimdi pandemiden dolayı iş yapamadılar, işte iş yerlerini açamadılar falan ya.
Amenna.
Aynı ondan dolayı. Ama işte bir sigortalı bir işte çalışıyor olsaydı mesela şeyden yararlanabilirdi. Kısa ödenek, ödenekten yararlanabilirdi.
Sigortalı iş vardı, biz mi çalışmadık?
Ya bak o da işte o ayrı bir şey.
Şimdi bizim çalıştığımız tam on yedi, iki bin on yedi, iki bin on sekiz sezonunda işten çıktık. Simge kömürden çıkardık.
Evet. Yine aynen devletimiz şimdi yardım paketleri veriyor. Onları anlatıyoruz. Bir isteğin, bir arzun.
Kapalıyız ya.
Milliyetçi Hareket Partisi Ünye İlçe Başkanı İmamoğulları'ndanım. Bak tanırsın belki.
Evet tamam.
Cihan benim talebe arkadaşım. Öyle bir esnaflarımızı bir ziyaret ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bir isteğiniz var mı bir isteğin?
Canına sağlık, yolun açık olsun.
Hadi görüşürüz. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Arkan.
Var mı böyle sorun?
Allah razı olsun. Kendinize
Nasıl işleriniz nasıl?